Yoğun bir okul döneminin ardından gelen tatil süreci sadece derslerden uzaklaşmak değildir. Aa mı dediniz? <laughs> İsterseniz videomuzu izleyin.
Herkese merhaba. Okul tatili geldi, çattı. Peki şimdi ne olacak? İşte bu anlatımda o değerli tatil günlerini nasıl hem keyifli hem de verimli geçirebileceğimize dair harika ipuçları paylaşacağız. Evet, o beklenen an geldi. Son zil çaldı, çantalar bir köşeye atıldı. Önümüzde kocaman, değerli bir mola var. Harika değil mi? Peki, gelin bu zamanı en iyi şekilde nasıl kullanacağımızı birlikte keşfedelim. İşte bu soru eminim pek çok öğrencinin ve tabii ki ailenin aklında ve genellikle bizi tam da bir yol ayrımına getiriyor. Aynen öyle. Tatil ikilemi. Bir yanda aman ne yapsam diye geçen sıkıcı günler, diğer yanda ise hiç durmayan bir ders çalışma baskısı. Bakın uzmanlar bu konuda ne diyor? Klinik psikolog Nazlı Kocabaşa, tamamen boş kalmanın çocukları gerçekten huzursuz edebileceğini söylüyor. Öte yandan sürekli ders baskısı da tatilin bütün o dinlendirici etkisini alıp götürüyor. Yani işin sırrı ne? Tabii ki o sihirli kelime, denge. İşte Nazlı Kocabaşa'nın şu sözü durumu çok güzel özetliyor aslında. Ne diyor? Planlı ama esnek bir program. Bakın anahtar kelime esnek. Yani kimse askeri bir disiplinden bahsetmiyor. Tam tersine hep birlikte keyifle hazırlanmış bir yol haritasından bahsediyoruz. Peki bu yol haritasının olmazsa olmazları neler? Hadi gelin, dengeli bir tatilin o üç anahtarına birlikte bakalım. Uzmanların önerdiği bu yöntem o kadar basit ve etkili ki ailece hemen uygulamaya başlayabilirsiniz. İşte günlük akışımız. Birincisi, olmazsa olmaz serbest zaman. Canı ne istiyorsa onu yapacağı, hayal kuracağı, dinleneceği o kıymetli anlar. İkincisi, öğrenme zamanı. Ama durun, hemen gözünüz korkmasın. Bu küçücük bir tekrar, keyifli bir kitap okuma saati ya da yeni bir şeyi deneme zamanı olabilir. Ve üçüncüsü, en güzeli, kaliteli aile zamanı. Yani hep birlikte bir şeyler yapıp harika anılar biriktireceğimiz o anlar. Nazlı Kocabaşa'nın da dediği gibi çocukları bu planlamaya dahil etmek onlara hem sorumluluk verir hem de benim fikrim değerli demelerini sağlar. Peki, geldik o meşhur öğrenme zamanına. Bu illaki test çözmek, ödev yapmak mı demek? Hayır, kesinlikle değil. Tatil aslında öğrenmeyi bir oyuna dönüştürmek için müthiş bir fırsat. İşte yine Nazlı Kocabaşa'dan harika bir tespit. Öğrenme sadece okul kitaplarından değil, hayatın içinden de olur.
O kadar doğru ki bu gündelik hayatın kendisinin ne kadar büyük bir okul olabileceğini hatırlatıyor bize. Mesela şöyle bir düşünün. Birlikte bahçede bir şeyler ekmek, toprağa dokunmak ya da bir doğa yürüyüşüne çıkıp etraftaki ağaçları, böcekleri incelemek veya mutfağa girip beraber kek yapmak. Bunların hepsi aslında sorumluluk, matematik, hatta fen bilimlerini yaşayarak, eğlenerek öğrenmek demek. İlham arayanlar için işte size birkaç harika fikir. Bunlar Koç Okulu gibi kaynaklardan ve uzmanlardan derlenmiş öneriler. Bir okuma maratonu başlatmaya ne dersiniz? Ya da telefonla kısa bir film çekmeye? Belki internetten kodlamanın temellerini öğrenmek istersiniz. Fikirler sonsuz. Yeter ki eğlenceyle öğrenmeyi birleştirelim. Ve evet, geldik her evin o hassas konusuna, ekranlar. Telefonlar, tabletler, bilgisayarlar. Ne yapacağız bunlarla? Yasak mı koymalı, serbest mi bırakmalı? Uzmanların görüşü bu konuda çok net. Nazlı Kocabaşa diyor ki, yasak gerekli değil ancak kontrol şart. Yani ekranları tamamen hayatımızdan çıkarmak pek gerçekçi değil, kabul edelim. Ama kontrolsüz bırakıldığında da uyku düzeninden sosyal ilişkilere kadar pek çok soruna yol açabiliyor. Peki o kontrolü nasıl sağlayacağız? En iyi yol hep birlikte oturup net kurallar belirlemek. Mesela günlük bir limit koymak, günde şu kadar saat gibi. Bu hem yorgunluğu hem de bağımlılığı önler. Ve en önemlisi ebeveynlerin rol model olması. Eğer biz elimizden telefonu düşürmüyorsak çocuğumuzdan farklı bir davranış bekleyemeyiz, değil mi? Son olarak da içeriği birlikte seçmek. Ne izliyor, ne oynuyor bilmek ve yaşa uygun kaliteli içeriklere yönlendirmek çok önemli. Tüm bu planların, aktivitelerin ötesinde tatilin asıl büyüsü başka bir yerde gizli. Yaptığımız şeylerden çok birlikte kurduğumuz o bağda. Birlikte pişen bir yemek, beraber okunan bir kitap, oynanan bir kutu oyunu. Bunlar sadece yapılmış aktiviteler değil. Bunlar gelecekte hatırlanacak sıcacık anılar. Aile bağlarını ilmek ilmek ören, güçlendiren o değerli anlar. Nazlı Kocabaşa'nın bu sözü aslında her şeyin özeti. Çocuğa gösterilen samimi ilgi, gelişimini destekleyen en güçlü unsurdur. Bakın, samimi ilgi diyor. Yani ister kağıttan uçak yapın, ister sadece 10 dakika oturup gününün nasıl geçtiğini dinleyin. O anda bütün dikkatinizi ona vermeniz, işte asıl değerli olan bu. Kısacası tatildeki hedefimiz ne olmalı? Dinlenmek, enerjimizi toplamak ve birbirimizle yeniden daha güçlü bağlar kurmak. Böylece herkes okula döndüğünde kendini tazelenmiş, motive olmuş hisseder ve anlatacak bir sürü güzel hikayesi olur. Peki bir düşünün. Bu tatil sizin ailenizin hikaye kitabına hangi yeni güzel anıyı ekleyecek? İlla büyük, pahalı bir tatil olmak zorunda değil. Birlikte gülümseyeceğiniz basit, sıcacık bir an bile yeter. Umarız bu anlattıklarımız o anları bulmanızda size harika bir yol arkadaşı olur.
Merak et, keşfet, öğren, öğrenme adasında birlikte.